Koronavirüs tedbirleri kapsamında toplumun büyük bir kesimi evlerinde. Ancak sağlık çalışanları, güvenlik güçleri ve haberciler sahada çalışmalarını sürdürüyor. Konuğumuz T R T muhabiri e, Sayın Ali Artmaz da salgının baş gösterdiği ilk günden beri e, sahalarda haber peşinde koşuyor. Öncelikle Sayın Artmaz, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
E, İlk sorumuzla başlayacak olursak, e, tüm dünya yeni bir durumla karşı karşıya. Siz e, sahada çalışan bir muhabir olarak e, korona günlerinde nasıl çalışıyorsunuz?
Evet, aslında bizim için de yeni bir e, tecrübe. Çünkü gazeteciler olarak her gün biz farklı bir habere uyanırız. Yeri geliyor savaş ortamlarında, yeri geliyor işte büyük afetlerdir, depremlerdir, seldir. Ama böyle büyük bir salgın ortamında ilk defa çalışıyorum ben ve bütün aslında tüm gazeteciler bu işi ilk defa tecrübe ediyor. O anlamda da biz de gazetecilik anlamında da yeni şeyler e, öğreniyoruz. Bir yandan e, kendi sağlığımızı korumak zorundayız ama bir yandan da e, hayat devam ediyor. Siz televizyonlarınızı açtığınızda bir şeyler görmek istiyorsunuz ve çok e, dışarıya çıkamadığı için insanlar o bilgiyi bir şekilde medya aracılığıyla almak zorunda. Bu anlamda iki türlü üzerimize bir baskı var. Bir yandan e, sağlıkla ilgili kendi tedbirlerimizi almak zorundayız. Bir yandan da insanlara haber ulaştırmak zorundayız. Ama bu bizim için e, mesleğimizin ne kadar da kutsal olduğunu gösteren bir süreç oldu aslında.
Evet, anlıyorum. Ee, peki siz e, T R T Haber'de Cumhurbaşkanlığı muhabirisiniz. E, ancak e, bu süreçte farklı haberler de yapıyorsunuz.
Hı
E, haber bugünleri nasıl değerlendirirsiniz?
hı. Aslında e, ilk başladığı dönemlerde biz e, Çin'de gördüğümüzde bize çok uzak bir kavram olarak görüyorduk. Hani sokaklarda ölenler ya da salgın falan. E, onu sadece uzaktan bir haberci olarak görüyorduk. Ama olayın kendimiz içerisine girdiğimizde e, yeri geliyor e, ölen bir insanla ilgili bir haber yapmak zorunda kalıyorsunuz. Yeri geliyor çevrenizdeki olan olaylarla ilgili bir haber yapmak zorunda kalıyorsunuz. Olayı e, sağduyulu ve soğukkanlı bir şekilde de yürütmek zorundasınız. Bu habercilik açısından açıkçası zor bir durum. Şuna da aslında tam karar veremiyoruz. Yani kendimizi ne kadar risk etmeliyiz? Şimdi savaş bölgelerinde de bazen çatışmanın tam ortasına kadar girersiniz ama sonra bir şekilde kaçar, normal hayatınıza dönersiniz. Akşam atıyorum sağlam bir bölgeye dönersiniz, otelinize dönersiniz. Burada eve geldiğinizde de aynı risk devam ediyor ya da e, İş yerine gittiğinizde de aynı risk devam ediyor. Bizim şöyle bir uygulamamız var T R T olarak. E, sahada çalışan muhabirler sabit ve biz kuruma hiçbir şekilde gitmiyoruz. Yani yaklaşık bir ay oldu. Ben bir aydır hep dışarıdayım. Benim kendi bir ekibim var. Bir kameramanım, bir şoförüm. Beni evden alıyorlar, eve bırakıyorlar ve biz kurumdan başka hiç kimseyle temas kurmuyoruz. Bu aslında çok önemli bir şey. Çünkü bu salgının en önemli özelliği insanların birbirine bulaştırabilmesi. Biz bu sayede diğerlerine bu hastalığı bulaştırmamış oluyoruz. Yani şu anda bizde bir hastalık yok, Allah'a şükür devam ediyor hayatımız ama biz kuruma giriş çıkış yapsak kurumdaki herkes bir şekilde bu salgına maruz kalabilir. Böyle bir tedbir alındı. Bir yandan da ilk başta söylediğim gibi haberlerimize devam etmek zorundayız. Örneğin ilk e, otobüslerle ilgili uygulama başlandığında, yani şehir içi otobüslerinden bahsediyorum. Neydi? Yarısına kadar insanlar e, binebilecek. Atıyorum yüz kişilikse kapasite elli kişi, arada boşluklar olacak falan. Şimdi onunla ilgili bir canlı yayın istenilmişti bizden. E, aslında tereddütlüydüm. Yani e, canlı yayın içerisinde otobüse binip bunu göstermeli miyim yoksa uzaktan anlatmalı mıyım? O an belki risk alarak otobüse binmeyi tercih ettim. Çünkü insanlara gösterebilmek gerekiyordu. Hani İ E T T otobüsünün önünden işte şu kadar mesafede oturmalısınız, araçta şu kadar kişi olmak gerekiyor demek yerine ben biraz da risk alarak otobüsün içine bindim. İşte koltuğun mesafesi ki otobüste de vardı bayağı insanlar. E, şimdi düşünüyorum o dönem biraz başarılıydı. Şu an olsa yapar mıyım açıkçası? <laughs> Biraz daha riskli ama e, biraz da gazetecilik, e, fedakarlık gerektiren bir meslek. E, o anlamda birçok arkadaşımız yeri geliyor hastanelere giriyorlar. Geçtiğimiz hafta yine Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne özellikle koronavirüsün e, tedavilerinin yapıldığı bölüme giren arkadaşlar oldu. Tabii korunarak giriyorlar ama ne kadar korunsanız da birçok doktor, hemşire de bu işten etkilendi. Bilemiyorsunuz çünkü tedavisi olmayan bir hastalıktan bahsediyorsunuz. Kalıcı hasarlar kalabilir sizde. Allah korusun ölümünüze neden olabilir. E, bu riski almak da kolay bir iş değil açıkçası.
Evet, evet haklısınız. Ee, diğer sorumuza geçelim. Ee, sosyal medyada artık bir e, haber kaynağı ancak e, bilgi kirliliği var e, bildiğiniz üzere. Doğru habere ulaşmak için e, televizyon e, haberciliğinin önemi arttı diyebilir miyiz?
Aslında bu hep tartışılan bir konu. Ben sizinle aynı görüşteyim. Ee, haber genelde hıza kurban edilir. Yani hızlı aldığınız haber, evet haberdir. İlk öğrenmek önemlidir. Ama haberin aslında en önemli unsuru doğru olmasıdır. Yani sizin öğrendiğiniz bilgi doğru değilse bir süre sonra zaten artık o haber değil, yalan haline gelmiş oluyor. E, bu süreçte de insanların e, haber alması ile ilgili, çünkü tüm dünyayı ilgilendiren bir konu bu. İlk defa böyle bir şey yaşıyoruz. Yani Bir bölgede deprem olsa, savaş olsa o bölgeyi ilgilendirir. Atıyorum şu an dünya savaşı bile çıktığını düşünün. Bir ülke o savaşa girmediyse sadece ekonomik olarak etkilenir bu olaydan. Ama şu anda neredeyse bütün dünyadaki ülkeler bu salgından etkileniyor. Yani tüm dünyanın, tüm insanların gündemi bu. Bu yüzden o bilgi akışının da sağlıklı olabilmesi gerekiyor. Sosyal medyanın en önemli dezavantajı sorgulanabilirliği yok ve yasal olarak <clears throat> ceza alması zor bir kurum. Yani siz bir fake bir hesap açtığınızda sizi bulup e, cezalandırma durumu çok zor. Ama ben bir haber yaptığımda bir e, iletişim öğrencisiniz hepsin, hepiniz, eşik bekçileri dediğimiz bir kavram var. Yani benim yaptığım haberi bir editör okuyor, onun üzerinde bir kişi daha okuyor, sonra yayına giriyor ve bu bir denetlemeden geçiyor. Bu ne demek? Aslında haberin güvenilirliğini arttıran bir şey. Bu sadece T R T için değil, bütün gazete ve televizyonlar için geçerli. Çünkü bunlar geleneksel medya. Yani asıl medya dediğimiz organlar bunlar. Tabii ki zaman zaman sosyal medyanın önemi artıyor ama sosyal medya sadece sizin birkaç saniye içerisinde o tweet'i ya da Facebook paylaşımını yapıp yapmamanız arasında bir denetlemeniz var. Yani kendi denetlemeniz var. Sizi denetleyen başka hiçbir kurum yok ya da hiçbir kişi yok. Ama televizyon haberlerinde sen de özellikle söyledin, denetlenebilirlik olduğu için güven unsuru daha fazla artıyor. Ve şöyle bir durum var. Ekranda Ali Artmaz'ı insanlar tanıyor. Yani benim bir sürekliliğim var. Bana güveniyor insanlar. Ben Cumhurbaşkanı muhabiriyim. Dönem dönem başka haberler yapıyorum. Ben bir yalan haber yaptığımda ertesi gün insanlar bana artık güvenmez.
E, son olarak e, geleceğin habercilerine neler söylemek istersiniz?
Yani bu işin başı bilgi arkadaşlar. Ee, bilgi, genel kültür, haberciliğin bir numaralı unsuru. Bir yere kadardır arkadaşlar. Sizin için en önemli şey bilgi, genel kültür, kendinizi geliştirmeniz ve o hani C V'ler vardır ya, C V'nize her gün yeni bir halka eklemek. İlginç bir şey. Farklılıklarınızı arttırın ve genel kültürünüz vasatın altına hiçbir zaman düşmesin. Yani ben modayla ilgilenmiyorum, ben sinemayla ilgilenmiyorum, ben futbolla ilgilenmiyorum. Böyle bir kavram yok arkadaşlar. Biz haberciysek hepsinden ortalama bilmek zorundayız. Ama bazı konularda da uzmanlaşmak zorundayız. Zaman çok önemli. Zamanı iyi değerlendirin. Çevre yapmanız gerekiyor. Her gün sektörden, medyadan birileriyle tanışın. Bu sosyal medya aracılığıyla olur, gittiğiniz haberlerde olur. Ve bir süre sonra öyle bir şey olmalı ki dört yüz beş yüz tane medyadan insan tanımalısınız ve iş ararken ya da atıyorum staj ararken o insanlar size yardımcı olacak. Bu çok önemli bir şey. Yani özetleyecek olursak bilgi önemli. Bilgi haznenizi her zaman geliştirin ve kendinize çevre yapın arkadaşlar. Bu önemli.
Haklısınız. Ee, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ee, salgının ilk gününden e, beri sahada çalışan e, T R T e, muhabiri Ali Artmaz deneyimlerini bizlerle paylaştı. Teşekkür ederiz.